Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün haşhaşlı revani tarifini paylaşıyorum. Tarifimiz için gerekli olan malzemeler üç adet yumurta, bir su bardağı toz şeker, bunları güzelce çırpalım. bir su bardağı sıvıyağı, bir su bardağı süt, bir su bardağı irmiğimiz var, bir su bardağı un, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya. Bunları güzelce çırpalım. Yarım su bardağı mavi haşhaş. Haşhaşımızı da katalım. Güzelce karıştıralım. İç harcımız hazır. Yağlamış olduğumuz dikdörtgen borcama harcımı döküyorum. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik alt üst ayarda yaklaşık kırk dakika pişirmeye bırakıyorum. Kontrollü bir şekilde pişirelim. Kekim pişerken, revanimizin keki pişerken biz de şerbetini yapalım dilerseniz. iki su bardağı şeker ve üç su bardağı su koydum. Şekerim eriyene kadar kaynatıyorum. Bir yandan da üzeri için krem şantimi hazırlıyorum. bir su bardağı soğuk süt ve bir poşet krem şantimi güzelce çırpıp dolaba koyuyorum. Soğuyan kekime ilk sıcaklığı çıkan şerbetimi döküyorum. Üzeri için hazırladığımız krem şantiyi de güzelce yayalım.
Üzerine istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Haşhaşlı revanimiz hazır. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Haşhaşları ağzınızda hissediyorsunuz böyle tek tek. Krem şanti ve şerbetin birleşmesiyle de gerçekten çok güzel bir tatlı çıkıyor ortaya. Hafif bir tatlı. Denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Bana destek olmak isterseniz alttaki abone ol tuşuna basıp yandaki zile tıklamayı unutmayın.